Daha sonra işleyeceğiz. Herkesin çok işine yarayacak. Bakın aşağı doğru koyuluyor, koyuluyor. Tam bu şey magazin çekimlik bu. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. Çok şık.
Teşekkür.
Bir de grisi var bunun.
Evet.
Grisini bir alabilir miyim?
Tabii.
Şimdi tekrar var, kaçırmayın. Kendinize göre notlarınızı da lütfen kalem kağıtla alın. Bu bir tık kalın mı şeyi?
Hayır, aynı ipliği kullanıyoruz.
Peki bundan şey?
İki yumak kullanıyoruz. Burada örnek uygulaması yaptık. Zırh örneği programda yapmıştık, hatırlıyorsunuz.
Ha, evet.
İki farklı şiş numarası ile kullanarak zırh örgüsünü örerek iki yumağı dönüşümlü kullanacağız.
Şimdi ben üstüm biraz kalın ama bir görmenizi istedim. Gerçekten çok güzel, çok kullanımlı.
Hı hı.
Evet Erkan. Şöyle bu grisi, şu hafif mesela sütlü kahve ve biraz daha böyle koyuya doğru gidiyor ama aşağıdan yukarı.
Evet.
Çok güzel. Şimdi bunun inceliklerini hem geçen haftayı tekrar ederek yapacağız, hem de bugün göstereceğimiz model hangisi?
Bugün yine aynı mantığı göstereceğiz aslında. Kesmeleri falan daha detaylı göstereceğiz. Yine bunlarla ilgili fikir vereceğiz. Burada niye böyle düşündük diye.
Bunlar da evet, şu da hırka olmuş mesela, bu da çok güzel olmuş.
Evet.
Biraz daha büyük beden için galiba.
Aslında değil. Yani bunu her beden giyebilir bunları. Burada şöyle bir şey var. İki yumağı kullanırken açılan bir örgü tercih ettik. Daha ipliği fazla yiyen bir örgü olsun dedik ve saç örgüsünü tercih ettik. Bu her bedene olabilir. Hani açılma şansı olduğu için büyük bedende giyebilir dedik. Yoksa bu her beden bunu 38'de giyer, 40'ta giyer, 42'de giyer.
Evet. Ha. Evet, şu da çok güzel.
Evet, evet.
Evet, o zaman oturalım. Burada söyleyeceğiniz bir şey kaldı mı?
Ama burada evet söylemem gereken şeyler var. Şimdi bir yumakla biz geçen hafta yukarıdan aşağıya doğru örgümüzü başladık ve bitirdik. Şimdi burada esas olan şu, biz bu iplikle tek bir yumakla bütün örüyoruz bu örgüyü. Çok soru aldık.
Hem şeyi söylemeniz lazım. Bana da çok soru oldu. Yakadan başlanıyor.
Hı. Evet.
Orada bazı soru işaretleri.
Evet, şimdi hemen onu kısa bir tekrar geçmek istiyorum ben. Şöyle göstermek istiyorum. Bu bluz şöyle iğneleyebilirsek böyle bebek hırkası mantığında bütün örüyoruz.
Tabii.
Ama tek farkı kolları da bütün örmemiz. Hani bebek hırkasında ayrı ayrı örülür kollar.
Evet.
Ayrı ayrı örmüyoruz. Böyle bir parça örüyoruz. Kademeli şiş kullanıyoruz.
Kaç tane kullanıyoruz? Ben 3 dedim.
Evet.
Seyircimiz 2 dedi. Kaç?
Yok.
3 tane kullanıyoruz. 5 numaralı şişle böyle arttırmalarımız bitene kadar 5 numaralı şişi kullanıyoruz. Kol altından sonra 17 santim 6 numaralı şişe geçiyoruz. Sonra örgü bitene kadar, ipliğimiz bitene kadar 7 numaralı şişe geçiyoruz. İplikten biraz ayırıyoruz sondan şu işlemleri yapabilmek için. Onları hep göstereceğim. Şimdi bir yumakla örerken şunu söylemek istiyorum. Arttırma noktalarımız var. 24 kez arttırma yapıyoruz. Fakat örgümüzün başladığı şu iki yanda birer arttırma yapıyoruz. Şöyle arttırıyoruz 24 kez. Burada arka için 35 ilmek, ara için 17 ilmek kol için, ön için 35 ilmek, diğer kol için 17 ilmek. Yine arttırma ilmeklerimiz hariç birer de arttırma ilmeğimiz var. Bu şekilde biz örgümüzü bitiriyoruz. Şimdi gelelim iki yumak. İki yumağı nasıl kullanacağız? Burada göstermem çünkü çok daha rahat olacak. İki yumağı alıyoruz. Birlikte dönüşümlü kullanıyoruz.
Ben birini tutayım size.
Tabii ki.
Siz
Teşekkür ederim. Şimdi iki yumağı yaparken de aynı mantıkla ilerliyoruz. Yine yakadan başlıyoruz. Burada ilmek sayımız ön için 50, omuz için yani kol için 30, arka için 50, bu kol için 30 ilmek. Ama arttırma noktalarımız hariç. Yani 165 ilmek başlıyoruz. Bu büyük beden için. İki yumağı dönüşümlü nasıl kullanıyoruz? İpliği alıyoruz içinden, iki sıra örüyoruz. Biraz önceki örgüyü, bütün örgüyü alalım.
alalım. Alabiliyor muyuz? Ha.
Şöyle alabiliriz.
Tamam, alalım.
Alıyoruz. İki sıra örüyoruz.
Şimdi birini içten aldık.
Evet. Şimdi biraz göstereceğim.
Şimdi önemli bir detaydan bahsediyor aslında Tülin Hanım.
Evet. İki sıra örüyorum.
İkisini de mi içten alıyoruz?
Tabii tabii. Şurada hazırlamıştık.
Tamam. Canlı yayın olur.
Neyse şöyle.
Evet.
İki sıra bununla örüyoruz. Sonra iki sıra buna geçiyoruz. İki sıra örüyoruz. Gidiyoruz ve dönüyoruz. Yine buna geçiyoruz. İki sıra örüyoruz, geliyoruz. Yine buna geçiyoruz. Kesinlikle iplik koparmıyoruz.
Neden?
Neden? İpliği koparırsak farkındaysanız şu rengin geçişinin güzelliğini bozarız. Bunu asla ayarlayamayız. Hani şöyle yazanlar oldu. Ben bütün öremedim, kolu dönerek örüyorum. Bu kolla bu kol asla aynı olmaz. Asla bu bedene uymaz.
Ha, renk şimdi çok çok önemli. Yani bu bir boyama düşünün. Yani boyama gibi her yerde eşit geliyor. Çok ince bir ayrıntıdan bahsediyor Tülin Hanım.
Çok yavaş bir geçiş var.
Şimdi kolda da aynı geçiş oluyor.
Evet.
Bedende de, ön bedende de, arka bedende de. Şöyle tutalım, onu tutalım Tülin Hanım.
Bu bütün örebildiğimiz için biz bunu sağlayabiliyoruz. Sonra bir kesme işlemimiz var. Onu çok detaylı göstereceğim bugün.
Şimdi kazağımız, geçen hafta izleyemeyenler de olabilir.
Bu.
Kazağımızın bitmişinin açığı bu.
Ve ütülenmemiş bu.
Ütülenmemiş.
Hiç ütülenmemiş, çok önemli bir şey. Ütümüzü çok güzel buharlı ütüyle ütülüyoruz. Sonra kesiyoruz buraları. Bu çok önemli.
Evet.
Ütüden sonra.
Şurada bir tığla bir işlem yapıyoruz.
Evet.
Ben bakayım öğrenmiş miyim <laughs> geçen haftadan. Kolları. Bunlar bu şekilde birleşiyor değil mi? Neresi birleştiriyor?
Onları kesip göstereceğim şimdi.
Evet.
Bir şey daha çok soru aldık. 36-38 beden, yaka bize açık gibi. İşte biraz böyle çok bol gibi biz ne yapabiliriz? 36 ve 38 bedenler. Bunu biz 5, 6 ve 7 ile ördük. Onlar 4, 5, 6 ile örebilir. 4, 5, 6 aynı sayıyı.
O zaman yaka küçülecek mi biraz?
Yaka kesinlikle küçülecek. Yalnız çok önemli bir püf noktası. İki yumağı dönüşümlü kullanırken bu büyük bedenlerde sadece 4 numaralı şiş kullandık. Burada kademeli şiş yok.
Ha, bunda kademe yok mu?
Yok çünkü ipliğin metrajı çok uzun. Bunu bitirmemiz gerekiyor sonuna kadar.
Peki bunda bir tane mi kullandık? Bir çileden mi çıktı bu?
Bu bir çileden, bu iki çileden.
Tamam.
Bu iki çileden dönüşümlü kullandık. 4 numaralı, sadece 4 numaralı şişi kullanıyoruz.
Bunda
O da yine kademeli. Onları hep anlatırız ilerleyen günlerde. Onların atraksiyonları farklı. Hı.
farklı, tamam.
Şimdi burada 37 tane arttırma yaptık. Sayıları verdim zaten. 37 kez sadece önde arttırma yaptık. İplik bitene kadar dönüşümlü ördük. İki sıra bundan, iki sıra bundan, iki sıra bundan, iki sıra bundan beden büyüdü.
Önemli bir şey. İki çileden örüyorsunuz bunu. İkisini de içten çıkarıyorsunuz. Renkler aynı gelsin diye. Anlamış mıyım diye bakalım, sen de beni uyar. Bunda kademeli şiş kullanmıyorsunuz.
İpliği bitirmeliyiz. Şimdi ya böyle düz örgüyle bitirmeliyiz ya da böyle ipliği fazla yiyen örgülerle, saç örgüleri gibi, selanikler gibi ipliği yiyen örgüleri kullanmalıyız. Ama burada bakın uzun yaptık. Yani iki yumağı kullanmak demek sadece büyük beden kullanabilir demek değil. Her beden uzun istiyorsa iki yumağı kullanabilir.
Hadi. Hadi.
Hı hı.
Hadi. Hadi gösterelim.
Şimdi hemen başlayalım.
Gerçekten çok güzel olmuş. Bu gri hırkanın yapımını da öğreneceğiz mi ilerleyen günlerde?
Hepsini öğreneceğiz. Daha sezona yeni başladık.
<laughs> Evet.
<laughs> İnşallah.
Buyurun.
Şimdi şunları ipliğimizin böyle içinden açıyoruz.
Ben size tutarım. Evet. Tamam.
Bir miktar dikiş için aynı tonda olsun diye böyle ayırmalıyız. Ama şu çok önemli. İki yumaktan birden ayırmalıyız. Böyle kesmeliyiz. Neden iki yumaktan birden ayırmalıyız? Bir yumak önde gidip bir yumak arkada gelmemeli iplik. Dönüşümlü olacağı için eşit ton daha önce girer.
Eşit gelsin.
Sonra hafif çizgi oluşur.
Tamam.
O durumda da ne yapacaklarını söyleyeceğim. Şimdi bunları kaldırıyorum.
Düz örgü ve ilmek atmayı artık göstermeyelim çünkü kesme çok önemli.
Misinalıyla örüyorsunuz.
Bu misineyle örülebilir. Büyük beden olduğu için şişe sığmama durumu oldu.
Tamam.
Şimdi burada 165 ilmek böyle başladık. Az önce söylediğim 30.
Bir dakika, göremedik Tülin Hanım. Bir kere daha söyler miyiz lütfen?
165 ilmek biz büyük bedende başladık.